Merhaba sevgili izleyiciler. Sizinle yepyeni bir programla birlikteyiz. Bu program sağlık üzerine bir program olacak ve bugüne kadar yaptığımız birçok programdan, sizin izlediğiniz birçok programdan çok daha farklı olacak. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Hakan Kılavuz.
Ben de iç hastalıkları uzmanı, yaşlı sağlığı doktora programını bitirmiş Doktor Aslı Kılavuz.
Yaşlı Sağlığı Doktora programında aynı zamanda ders vermeye devam eden bir kişi.
Evet.
Ege Üniversitesi'nde çalışıyor. Ben de özel hekimlik yaparak sağlık üzerine çalışmalarıma devam ediyorum. Biraz bu programın formatından bahsedelim. Programa geçmeden önce sizlere programın formatını anlatalım istiyoruz. Evet, ilk söz senin olsun. Neler söylersin Aslı?
Programımızda aslında zamanımızda insanlar hep tıpla ilgili farklı kaynaklardan yararlanarak bilgi sahibi oluyorlar. İnternet ortamında bildiğimiz gibi çok gereksiz, yanlış bilgilendirmeler var. Bizler bunların önüne geçmeyi hedefliyoruz. Bu konularda, farklı konularda araştırmalar yapmayı planlıyoruz ve size gerçek ve doğru bilgiyi nasıl iletebiliriz onu değerlendireceğiz.
Onun için bu programın ismini Gerçek Sağlık koymaya karar verdik. Gerçekten aslına bakarsanız bütün yeni bulunan şeyler, yeni bulunan iletişim kanalları her zaman çok iyi sonuçlara hizmet etmek için kullanılmıyor. Burası bir gerçek. Örneğin çok eski yıllarda ilk defa yazı bulunduğu zaman insanlar demiş ki bu kültürü öldürecek. Çünkü onlar için kültür bazı şeyleri ezberlemekmiş. Örneğin dini metinleri ezberliyorlarmış, örneğin şiirleri ezberliyorlarmış ve bu ezberlediklerini kolayca nesilden nesile anlatarak, onlara da ezberleterek aktarabiliyorlarmış. Sonra bakmışlar yazdıklarını aktarmak çok daha kolay. Dolayısıyla yazdıklarını anlattıkları, aktardıkları yöntemde hiçbir şey de kaybolmuyor. Örneğin radyo ortaya çıktığında radyo demişler ulusal kimliği bitirecek, insanların kültürü ortadan kalkacak. Olur mu? Radyo programları bizim çocukluk yıllarımızın standartlarıydı ve okul radyosu diye bir şey vardı. Ben çok severdim örneğin. Sonra televizyon. Yani bilirsiniz, televizyonu hepiniz çok iyi bilirsiniz. Televizyon çağında insanlar televizyonun karşısında büyülenmiş gibi, sanki hipnotize olmuş gibi oturuyorlar. Yalnızca onu izliyorlar.
Aptal kutusu diye hatta.
Aptal kutusu bu çok eleştirildi. Günümüzde de bilgisayar başında, bilgisayarda oyun oynayan çocuklar, bilgisayarda gerçek veya yanlış olduğu hiç belli olmayan bilgilerle ilgilenen insanlar. Aslına bakarsanız gerçek olmayan bilgiyi halka sunmanın pek çok sebebi var. Bu sebeplere şöyle bir değinelim. Neden insanlara yanlış tıbbi bilgiler verilir?
Kafalarını karıştırmak için olabilir, reklam yapmak amacıyla, onları yönlendirmek amacıyla.
Önce insanların aklını alacaksın, kafalarındaki her şeyi bozacaksın. Ondan sonra onlar sana kendisini muhtaç hissettiğinden cebinden parayı çekip almak çok kolay olur. Bu yüzden çıkar maksatlı olmayan, reklam kokmayan bir şeyler yapmak lazım. Evet, başka peki insanlar neden sence inanırlar böyle şeylere?
Daha kolay olduğu için, araştırmak gerekmediği için, kısa yoldan bilgiye ulaşmak istedikleri için herhalde. Literatür tarayıp gerçek bilgiye, akademik bilgiye ulaşmak zor olduğu için bu şekilde bilgilere ulaşmak çok daha kolay geliyor insanlara.
Hocam ben size gelmeden önce birkaç tane makale okudum. Makale deyince ne anlıyorsun Aslı?
Makale deyince bilimsel makaleleri, yani akademisyenler tarafından yazılmış ve yayınlanmış, çok sayıda şey yapılmış, cite edilmiş, yani atıf yapılmış makaleleri anlıyoruz.
Ama bize gelenlerin söyledikleri, çok fazla makale okudum dedikleri genellikle internetten, dergilerden, gazete köşelerinden, gerçekte doktor bile olmayan insanların yazdıkları çıkar maksatlı yazıları okumuş oluyorlar ve karşımıza ben bu konuda birkaç tane makale okudum diye ukala ukala geliyorlar. Ama gerçek değil aslında. Okuduklarının gerçek tıpla hiçbir ilgisi yok. Ama buna inanmayı tercih ediyor insanlar. Şimdi diyorsun ki hocam bende şeker hastalığı var. Ben ne yapmalıyım?
Tıbbi tedavi uygulamalısınız. Doktorunuzun size önerdiği ilaçları, egzersiz yapmalısınız, diyet yapmalısınız.
Ama o ilaçların çok yan etkisi varmış.
Ama onlar sizin kan şekerinizi düzenleyecektir.
Değil mi? Yan etkisi yok mu?
Yani sonuçta tedavi edecektir.
Var.
Var. Her ilacın yan etkisi var.
Yani her ilaç bir zehirdir değil mi aslında?
Kesinlikle.
Dozunda kullanılmalı. Zehir nedir diye sormuşlar. Zehir aldığınız şeyin dozuyla ilgilidir. Uyku da zehirdir, su da zehirdir. Su zehirlenmesi diye bir kavram var ya. Her şey zehirdir. Evet, ilacın yan etkisi vardır. Ne dedim? Bir de egzersiz yap dedin. Ya çok yorucu ya.
Evet.
Ben çok çalışıyorum. Akşam eve geliyorum zaten yorgun argın. Egzersiz de yapmak istemiyorum. Bir de ne demiştiniz? Diyet yap dedi.
Diyet.
Yani ama ne güzel yani yapmışlar pastalar, şekerlemeler, çikolatalar. Bizim orada bir tane dağdan gelen bir su var. İçinde bir şeyler varmış öyle diyorlar. O sudan içine tarçın koyuyorlarmış. Her gün bir tane sarımsak atıyorlarmış. Onu bir de kaynatıyorlarmış. Onu sabahları birer ölçek içsem olmaz mı?
Olur, neden olmasın?
Olur değil mi?
Tabii.
Yani tamam. Şu anda ben bunu aldım. Çünkü kolay ya. Yani egzersiz yapmam gerekmiyor. Diyet yapmam gerekmiyor. Al o suyu kaynat. Sabahları birer kaşık iç.
Afiyet olsun.
Bu birazcık sihire benziyor. Bizim zamanımızın sihirle ilgili çizgi filmi vardı. Şirinler vardı. Orada Gargamel büyüler karıştırıyordu. Böyle özellikle acıysa, özellikle fokurduyorsa, kaynıyorsa, kaynatılacak bir şey kaynatılacak.
Kokuyorsa. Evet.
Otlar koyulacak, birazcık böyle bir şey ekeceksin içerisine falan. Fokurdayacak. O zaman hatta patlarsa çok daha makbul de Öyle bir şey yaparsan kesin etkili olacaktır. İnsanlarda bir büyü merakı var. İnsanların aslında o işte bilmem ne otu, bilmem ne çöpü falan diye yedikleri, içtikleri şeyler onların büyü merakından kaynaklanıyor. Çünkü sihir, büyü sizin çok emek sarf etmeden, çok fazla bedel ödemeden elde ettiğiniz sonuçlar. Her gün ilaç almak, diyet yapmak, egzersiz yapmak, bazı şeylere dikkat etmek, bunlar çok kolay değil. Dolayısıyla büyü yapsak da iyileşsek. Ama yok öyle bir dünya. Her şeyin bir bedeli vardır. Her şeyin bedelini bir şekilde çalışarak, uğraşarak ödeyeceksiniz. Sağlığın bedeli en önemlisidir. Gençlik yıllarımızı biz para kazanmak için, bir servet yapmak için harcarız ve bu serveti yapmak için sağlığımızdan oluruz. Yaşlılık yıllarında sağlığımızı geri kazanmak için biriktirdiğimiz serveti harcarız. Fakat hiçbir zaman mutlu olamayız. Ancak bir dengeyi bulmak lazım. Başından sonuna kadar hayatın dengesini bulmak lazım. Söyleyene bak ya. Kiloya bak. <laughs> Ondan sonra gerçekten ben şeker hastasıyım bu arada. Tatlı şeyleri yemeyi de seviyorum ama ilacımı alıyorum. İlacı alıyorsun, tatlı yiyorsun, birbirini nötrlüyor. Öyle değil tabii ki. Yanlış yapılanları taklit etmek çok da iyi bir şey değil. Dediğimizi yapabilirsiniz ama yaptığımızı her zaman yapmayabilirsiniz. Tabii her şey bununla bitmiyor. İnsanlara uyanık birileri hadi şunu yap, ot kaynat falan diyor da o şekilde insanları kandırıyor. Olay bununla bitmiyor. Aynı zamanda siz nasıl bunu bir halktan birisi olarak düşünürseniz günün birinde bir doktor da ya ben bu insanları neyle kandırabilirim acaba der mi der. Eğer birisi size kolay bir çözüm öneriyorsa bilin ki bunun arkasında problem vardır. Bedava peynir fare kapanında bulunur. Yani eğer ucuz, basit bir yok ya peynir bayağı pahalı, fare kapanına konacak gibi de değil.
O da yok artık maalesef. Evet.
Ne oluyor sonuçta? Enteresan tıp ekolleri çıkıyor. Yok böyle bir ekol ya. Gençlik yıllarımda akupunktur vardı. Aman bu Doğu tıbbı, Çin tıbbı 5000 yıllık ya 5000 yıllık olması onun işe yaradığını, doğru olduğunu göstermez. Denemedim mi? Ben de denedim akupunkturu. İşin açıkçası.
Ben de denedim.
Ama akupunkturla orana burana iğne batırmakla bir sonuç alınmaz. Bizim derslerimizde de tıp fakültesinde akupunktur için ne denirdi? Kapı kontrol teorisi denilen bir şey vardı. Bir yerdeki ağrıyı kesmek için o yerin ağrısını alan duyu sinirlerini eğer bir şeyle uyarırsan, iğneyi batırırsan, duyu sinirleri senin acını almaya başladığında ağrıyı götürmeyi unuturlar. Ağrının kaynağı yok olmaz ama ağrının kaynağı orada bir iltihaplanmaysa devam. Yalnızca bunu hissetmezsin.
Akupunkturla ilgili yapılmış bir tane çok geniş tabanlı çalışma var. Diyor ki akupunktur etkili midir? Etkilidir. Ama iğnenin nereye batırıldığının çok fazla önemi yoktur. Yani kulağın burasında insan vücudu varmış, homunculus deniyormuş. Şuraya batırırsan göz noktasıymış, buraya batırırsan bacak arasıymış.
Kilo verirsin.
Yani böyle bir şeyin olmadığını söylüyor çalışma.
Semptomatik tedavi yapıyor aslında bir nevi, değil mi?
Ya zaten bak şurada bir insan maketi var. Bu insan maketi ona göre yerleri temsil ediyor diyorsan baştan yalanın dibi yani bu. Bir de şey vardır. Tıp tarihi dersinde anlatılır. Örneğin muskat, Hindistan cevizi.
Evet.
Bildiğimiz o suyu içilen değil de böyle yemeklere küçük rendelenen muskat karaciğere iyi gelir denir.
Küçük, ceviz boyutunda rendelenen.
Neden biliyor musun?
Neden? Bilmiyorum.
Çünkü muskatı kestiğin zaman orada oluşan girinti çıkıntılar karaciğeri kestiğinde safra yollarının oluşturduğu girinti çıkıntılarla birbirine benzer.
Bu cevizle beynin benzemesi gibi aynı.
Evet. Yani benim çocuğuma ceviz yedirsem, gebelik boyunca ceviz yesem böyle Einstein doğurur muyum?
Çok akıllı olur mu?
Einstein'ın annesi cevizin ne olduğunu bilmiyor da olabilir. Emin değilim yani. Nedenmiş? Cevizin üzerindeki tabaka kabuğu kafatasına benziyormuş.
Kafatası.
Kırınca içinden beyin yarım kürelerine benziyormuş. Ya git bir Allah aşkına ya. Sonra mesela asistanlık yıllarımda İzmir'de Ege Üniversitesi'nde asistanlık yaptım. Bizim onkoloji bölümüne gelenler yumurtalık kanseri olan hastalara bakarsan çoğu hiç çocuk doğurmamış hastalardır. Ve İzmir'in kariyeri öncelemiş, çocuk doğurmamış, yumurtalık kanseri daha erken yaşta gelmiş olan kadınlar şık şıkıdım, ekonomisi, kültürel yapısı son derece iyi, sosyal yapısı son derece iyi olan kadınlar gelirler, yumurtalık kanseri tanısı koyarsın ve ameliyatını yaparsın. 4 hafta sonra kemoterapi için gelin dersin. 4 hafta sonra o hastaların hepsi biz kaplumbağa kanı içtik diye gelirlerdi. Kaplumbağanın o bacaklarını çıkarttığı zamanki görüntüsü aslında yengeçte daha çoktur bu. Bir tümörün yayılmasına benzetilir. Ve kaplumbağa kanını nasıl içiyorlar biliyor musunuz? Kaplumbağayı suya sokuyorsun. Kaplumbağa kafasını çıkarıyor, boğulacak yoksa. Kafasını bıçakla kesiyorsun ve direkt içiyorsun. İğrenç.
Çok sevimsiz.
Ama sebep de çaresizlik.
Denize düşen yılana sarılır.
Tam olarak çaresizlik. Ondan sonra işte kandaki tahlillere bakalım. Bunlar normalden sapmışsa kesin bir problem vardır. Şimdi bir hastalığın tanı ve tedavi algoritması nasıl olur? Ben geldim, ben hastayım dedim, kapıdan girdim. Ne diyorsunuz bana?
Ne şikayetiniz var?
Ne şikayetiniz var? Biz buna anamnez almak diyoruz. Hasta diyor ki benim kolum ağrıyor.
Sonra aslan benim kolumu muayene ediyor. Muayene edeceksin anamnezden sonra. Burada bulgu var mı ona bakıyor. Yani şiş mi? Kızarmış mı? Benim hangi kolum ağrıyordu?
Isı artışı var mı?
Ya şu kolum ağrıyordu bir ara.
Hı hı.
Sonra diyorsun ki şu tahlilleri yaptır. Öyle bütün tahlilleri baştan aşağı işaretliyor musunuz? Hayır. Diyorsunuz ki bana bir romatizma tahlili yaptır. Bir kan sayımı yaptır bakalım iltihaplanmam var mı? 3-5 tane tahlil istiyorsunuz. Çünkü bu tahlillerin adı ayırıcı tanı testleri. Bunlar ancak tanıyı birkaç tane olasılıktan ayırmak için olur. Değil mi? Burası enfeksiyon var, yok bir romatizma var, yok efendim kolunu kırmışsın. Bunun için bir röntgen isteyeyim, birkaç da tahlil isteyeyim. Ayırayım yani. İltihaplanma mı, romatizma mı, yoksa kırık mı? Bunları ayırayım istiyorsun. Ayırıcı tanı. Yoksa baştan polikliniğe başvuran hastaya hadi bakalım şu tahlilleri yaptır gel, hiç şikayetini bile sormuyorum diyemeyiz.
Tabii.
Biz her şeyin seviyesine bakalım, D vitamini azıcık düşmüş, D vitamini verelim biz bu hastaya dersin.
Her derde deva. D vitamini.
Öyle bir şey yok tabii. Osmanlı zamanında doktorlar dışında eczacı gibi bir ikinci meslek grubu yok pek. Doktorlar kendileri ilaç yapıyorlar ya da tarif ediyorlar. Doktor eğitiminde de şimdiki gibi çok klasikleşmiş kitaplar, kitabi bilgiler yok. Doktorlar biz bildiklerimizi, bulduklarımızı yazalım. Ya o günkü koşullar altında ellerinde birkaç tane bir bilgi var, onları yazıyorlar. Bu kitapların ismi Bahname. Bahnameler çoğu cinsel içerikli şeyler ama bunun dışında da işte başın ağrıyorsa akasya ağacının kabuğundan bir şeyler. Doğru söyledim mi? Akasya ne ağacıydı ya aspirinin yapıldı? Neyse bilmem ne ağacından onu yap. İşte kan şekerin yükseldiyse tarçın. Biliyor musunuz çok enteresan. Meryem Uzerli'nin oynadığı rol neydi?
Hatırlayamadım.
Sultanın hastalığı aslında şeker hastalığıydı. O zamanlar kahve ilk defa Osmanlı'ya gelmiş. Biz bu kahveyi nasıl pişirsek acaba? Hürrem Sultan. Ha. Hürrem Sultan da en başta gelen kahve meraklılarından. Bunu kaynatarak pişiriyoruz ama çok lezzetsiz, çok tatsız bir şey oluyor. İçerisine diyorlar biraz bal koyalım. Şeker yok ya o zamanlar. Ya da pekmez koyalım. Aa, çok güzel oluyor. Hürrem Sultan çok severmiş kahveyi. Tabii alıyor şekeri, alıyor şekeri. Ama ölüm sebebi şeker değil, ölüm sebebi meme kanserinden ölüyor Hürrem Sultan. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet olsun, pek çok padişah olsun, çoğunda da gut hastalığı var. Deniz ürünleri mekruhtur derler ama Osmanlı Sarayı'na giren deniz ürünlerinin haddi hesabı yok. Çok fazla miktarda deniz ürünü yeniyor. Hatta Portekiz'e kalamar ısmarlıyorlar. Kalamar yiyorlar çok miktarda ve gut oluyorlar. Tabii şimdi gut hastalığı için bilmem ne ilacını kullanalım, bilmem ne otunu karıştıralım falan. O doktorlar da
Gut hastalığı dediğim bu zengin hastalığı denilen hastalık değil mi? Fazla protein almaktan kaynaklanan.
tabii canım bende de ondan var ya yani.
<laughs> Çok zenginsin.
Yok, çok zenginim de yemesini biliyorum ya. Ne yiyeceğimi biliyorum.
Bu arada biraz önce söğüt ağacının kabuğuydu galiba.
Tabii. Söğüttü değil mi o?
Evet, evet.
Akasya değil. Bunlarla ilgili yazıları yazmışlar. Şimdi iki kelime Arapça öğrenen, oradan buradan bu bilgilerden tırtıklayan birisi, efendim ben son günlerde soğan kürünün adet düzeni üzerindeki etkileri üzerinde çalışıyorum diye böyle yavaş tumturaklı konuşmalarla insanları etkilemeye çalışıyor. Nereden biliyorsun bunu? Ben araştırıyorum. Bahnameleri tercüme ediyorsun. Oradan çıkarttıklarını. Soğandan ilaç olacak olsaydı bir sürü ilaç firması var. Çoktan yapmış olurlardı o ilacı. Biz size mümkün olduğu kadar bilimsel içeriği olan, arkasında şu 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 yayınlar var diyebileceğimiz bilgiler vermeye çalışacağız. Bu bilgileri hangi konularda verebiliriz? Bize yazın. Nasıl yazalım? YouTube kanalımıza üye olun. Haftada bir gibi yeni video paylaşmayı düşünüyoruz. O yüzden bildirim ziline basın, açılsın, bildirimler gelsin ve altına bir yorum yazın. Yani ben bunu böyle yapmıyorum, şöyle bir şey duydum. Biz onun üzerine çalışalım. Deyin ki mesela prostata brokoli iyi gelir mi? Ya bir bakalım, bir ziyanı yok yani, bu soru tamam sorudur. Açalım, biz okuyalım brokolinin içinde neler var. Bunlarla ilgili bilimsel çalışmalar yapılmış mı? Ve neticede size anlatalım bunu ama diyelim ki bakın şöyle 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 kaynaklardan faydalandık. Hatta altına yazalım. Biz bunu şu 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 kaynaklardan aldık diye yazalım.
Atıf yapalım. Hı hı.
Atıf yapalım ki siz de karşınızda konuşanların gerçekten kafadan sallamadıklarını, bunun arkasında bir art niyet olmadığını anlayabilin. Bunun bilimsel bir dayanağı olduğunu anlayabilin. O yüzden lütfen bize soru sorun. Önümüzdeki günlerde sizden soru bekliyor olacağız. Ben yorumları okuyacağım. Bütün yorumları okuyacağım. Ve yorumlar dışında belki bize bireysel olarak da sorular gelir. Sizin sorduğunuz sorularla programı yönlendirmeye çalışacağız. Buna göre elimizden geldiğince doğru bilgiler vereceğiz. Bu arada az önce makale nedir dedim ya. Makaleler bizim için bir kaynaktır ama kaynakların oluşma yöntemi şudur. Bir çalışma yapılır. Çalışmada bir miktar denek alırsınız. 1000 tane insan alırsınız. 500 tane insan alırsınız. Hatta dünyada çok büyük bir çalışma yapıldı. 2000 yılında milyon kadın çalışması yapıldı. Hatırlarsın o hormon tedavisiyle ilgili 1 milyon kadını aldılar çalışmaya.
Evet.
Ve bunları ikiye ayırırsın. Dersin ki ben şu bir grubuna ilaç vereceğim, bir grubuna ilaç değil de ilaca benzeyen plasebo, onu mutlu edeceğim.
Plasebo.
Plasebo vereceğim, mutlu edeyim seni demektir plasebo bu arada. Ama çift kör olacak, yani Kime verdiğimi ben de bilmeyeceğim.
Hı.
Bir yere kayıtlı ama ben bilmiyorum. Bir de hasta da bilmeyecek.
Hasta da bilmeyecek ne aldığını.
İlaç mı? Bunun sonucunda sonuçlara bakacağım. Bunları yaptım. Bir çalışma elde ettim. Yayınladım. Aslı Hanım'a diyorum bazen şöyle bir çalışma yapalım diyorum. Ama yapılmıştır diyor. Yapılmış olsun. Başkaları da yapacak. Hatta başkaları yapacak, başkaları farklı sonuçlar bulacak. Bakın bilimin özelliği, bilimsel bilginin özelliği nedir Aslı?
Sorgulanabilir olması.
Sorgulanabilir. Yani daha önemlisi yanlışlanabilir olmasıdır.
Yanlışlanabilir.
Yani yanlışlanamayan şey inançtır, dindir. Ya ben kimsenin dinine kardeşim buna inanma, bu doğru değil diyemem. İsterse gider puta tapar, bir şey diyemem. Ama bilimsel bilgi için en köklü bilimsel bilgidir dediğin şeyi bile yanlışlayabilirsin. Yani Darwin'in evrim teorisi olmadığını kanıtlayabilirsin. Yani Newton müthiş bir fizik ortaya koymuş. Newton fiziği diye adı var. Fakat yıllar sonra Albert Einstein Newton fiziğinin çok küçük ve çok büyük ortamlarda işlemediğini buldu. Yani onu yanlışladı. Bilimin özelliği yanlışlanabilmesidir. Bu yüzden çok sayıda çalışma yapılacak. Bu çalışmaların hepsinin verileri toplanacak ve bir metanalize dönüşecek. Metanalizlerden diyecek ki buradan 500 kişilik, buradan 1000 kişilik, buradan 5000 kişilik çalışma yapılmış. Hepsini derleyip toparladım. 5 milyon kişilik bir sonuç elde ettim. Bu böyle buldum diyecek. Sonra bu bilgiler guideline'lara geçecek, klasik kitaplara geçecek. Biz bilim adamı olursak bizim yapacağımız şey çalışmalardır. Ama biz uygulayıcıyız. Özellikle sizin karşınızda bu program bir uygulama programı. Dolayısıyla biz guideline'lara bakmak zorundayız. Biz bilim uyduramayız. Günümüzde uydurma bilim çok meşhur. Hatta bununla ilgili bir Wikipedia sayfası var. Uydurma bilim diye yazarsan yüzlerce binlerce çıkıyor alt alta. Aklına gelebilecek her şeyle ilgili, yok hava basıncını ile tedavi edelim. Bilimsel kanıtlanmış olanlar hariç pek çok var. Bayağı bir havanda su dövdük bugün. Anlattık ne planladığımızı. Sizden soru bekliyoruz ve sizin sorularınıza yanıt vermeye çalışacağız. Değil mi Aslanım?
Evet. Bekliyoruz sorularınızı.
Daha çok Aslı Hanım cevap vermeye çalışacak. Çünkü gerçek bilim adamı odur. Üniversitede çalışan hocamız Aslı Hanım'dır.
Estağfurullah.
Ben bir uygulayıcıyım. Ben muayenehanemde bilimsel bilgilerin ışığında hastalarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu bilimsel bilgileri üreten tarafta ve öğreten tarafta sevgili eşim Aslı Kılavuz var.
Teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya burada olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.